Arkadaşlar.
Buradan Başpınar'a giderken tıraşında olsun.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta
Hayır ben giderim.
bir tane denize yaptığım adayı göstereceğim size. O zaman hadi videomuza geçelim. Videomuza
Vallahi da gidebilirsin. Ne var bunda? Yani bazen insanın cebinde parası olmaz.
geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalımıza like atıp abone olup yorum yapıyoruz arkadaşlar.
Benzin alamazsın.
O zaman hadi videomuza geçelim.
Ya arabam var diyerekten de elindeki harcını göre benzin parası yapamazsın ki.
Bakın. Bu yaptığımız ada televizyon.
Buna göre gezemezsin. Evet.
Televizyonda takımlar var.
Bak ben nasıl bir anlamı yok.
Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe.
Hayır, o bakış açımı değiştiriyor. Arabam var, gezeceğim.
Şurada benim yatağım var.
Ama bazen insanın arabası, bazen insanların arabası var ama yatırım amaçlı koymuş, parasını benzin almakla uğraşmıyor.
Ablamın yatağı var. Benim pastam var. Ece'nin ablamın pastası var.
Otobüse gidebiliyor. He. Vallahi ülkemizde birileri bir adım ilerlemiyor.
Şunu kırayım. Şurada alışveriş yapmam için köylü var.
He. He, he, bak. Sana acil bir işin olmuş, sana gitme diyen yok zaten.
Şurada Ece'nin ablamın teknesi var.
Aciliyetine yok. Ama şimdi ben keyfi keyfiye devamlı arabam var benim Ona benzin yetiştiremezsin.
Burada benim teknem var.
30 bin maaşım mı var?
Şurada ablamın şeyi, bu ablamın gizemli sandığı şurada da yazıyor.
15 bin. Ona alışıyor. Ona alışıyor. Ona alışıyor. Sen boş konuşuyorsun işte. O zaman 15 bin, 30 bin maaşım var.
Bu da benim gizemli sandığım, burada yazıyor.
15, o zaman 15 bin benzin alaydım.
Berat'ın gizemli sandığı şurada.
15 bin de artık kim ölür kim kalır.
Çok güzel bence.
Olmuş. Sen de yani.
Bunu da ben kendi kendime yaptım yani. Siz bunu yardım aldınız falan demeyin. Ben bunu kendi kendime yaptım.
Allah seni belanı vere. Yolun ortasında kaldım. Yolun ortasında.
Ben duymadım.
Yardım alsaydım bu yaptığım adadan daha da şaheser bir ada çıkardı arkadaşlar ortaya. Yani bu ne demek oluyor? Bunu ben yaptım. Bakın şöyle oyun şeyimiz var. Kitaplık, ocak. Bu arada benim bir tane şeyim var. Onda ocak gerçekçi. Hatta onda şey bile var. Kek normal. Başka çöp var. Çöp kutusu. İşte böyle bir ada yaptım. Bence güzel olmuş. Buranın içinde de köylü var. Köyden şey alıyorum. Köyden zümrüt falan alıyorum. İşte köylü var diye de bir tane bir işaret koydum. Köylü tabelası arkadaşlar.
Bunun arkasına da gizemli bir yer yaparım. Bu videoya 15.000 like gelirse part 2'sini çekeceğim. Part 2'sinde yine bu adayı göstereceğim. Ama part 2'de bu adanın burasına gizemli bir yer yapacağız. Şunu lan. He, onun şapkasının parçasıymış. İşte 15.000 like gelirse, bu video 15.000 like gelirse buraya gizemli bir yer yapacağım. Hangi blokta yapalım? Ben diyorum ki betonlardan yeşil betonla, yani yeşil değil de kırmızı betonla yapalım ya. Kırmızı betonla. Şu kırmızı betonla yapalım. Kırmızı betonla. Şöyle kırmızı betonu. Bak arkadaşlar, Galatasaraylı ve Beşiktaşlılar için de yarısını. Ben Galatasaraylıyım, o yüzden yarısını kırmızı, yarısını sarı yapacağım arkadaşlar. O yüzden daha güzel olacak bence. Like'ına bakacağım. 15.000 like geldiğinde part 2'sini çekeceğim. Evet. Arkadaşlar akşam olmaya başladı. Ben bir sabah yapayım. Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir deniz bulmuşum. Ben bu denize aksolot falan koydum. Bak hele bütün balıkları öldürmüş, kemik çıkarmış. Şu balıklara bak oğlum, bunları kim öldürdü? Blob falan mı öldürdü? Elgranmaca mı öldürdü? Aynen. Arkadaşlar bu arada bu adayı ilk yaptığımda küçücüktü. Sonra yeni şeyler yapmaya karar verdim. Abi aksolot binmiş tepeme. Öl aksolot, öl. Aksolot. Aksolot şimdi öleceksin o zaman. Şimdi ölüm zamanı. Aynen. Öldürdüm. İşte arkadaşlar ilk yaptığımda tek burası vardı. Televizyon falan yapmıştım. Sonra geliştirdim. Yatakları yaptım. Sonra aklıma birkaç şey daha geldi. Birkaç şeyle de burayı yaptım. Ve şu iki sandığı koydum. Videoyu çekmeden birkaç saat, yani birkaç saniye önce de bunları koymuştum. Bu tabelaları falan koymuştum. İşte.
Bir de şu renkleri koymuştum videoyu çekmeden önce. Bence ada çok güzel. Ne oluyor? Bence adamız mis gibi, tatlı gibi, baklava gibi, şekerpare gibi adamız. Değil mi? Bakın balık geliyor. Aksolot. İki tane aksolot. Şu aksolotun rengine bakın. Al. Bakıyorum. Şuna da bakıyorum. Mürekkep balığına bak. Buna da bakıyorum. Yani burada ölüyor. Arkadaşlar çok güzel bir ada var. Böyle koltuk yaptım. Ve bu koltuk yaptım. Bu koltuğa oturuyorlar ve film izliyorlar da. Abi neden bir metre yok? Adamlar başını yukarıya eğecek, böyle kafası kıracak yani. Kafası kıracak. Nasıl görecek? Kafası kıracak arkadaşlar adamları. Yani bu arada arkadaşlar bu videonun part 3'ünü getiririm. Ağaç ev tanıtım videosunu çekmiştim. O part 1'di. Bu part 2'si arkadaşlar. Part 3'ünü de isterseniz çekerim. Yorumlara yazın abi ben part 3 istiyorum falan. Ben de part 3'ünü yaparım part 3'ünde. Galatasaray renginde bir gizemli yer yaparım. Gizemli yerin içine ne yapayım? Ne yapayım? Onu da siz yorumlara yazarsınız. 15.000 beğeni gelirse gizemli yeri yaparım. 15.000 beğeni gelsin. Ben o gizemli yeri yaparım da arkadaşlar. Bu köylünün gözü herhalde mikroskop. Çünkü bak buradayım. Bana doğru bakın. Buraya geldim. Tamam mı? Geri şöyle yapıyorum. Bak. Bakın gördünüz mü? Az önce böyle buraya bakıyordu. Yani şey rüzgar. Yani arkadaşlar onun gözü mikroskop gibi. Oğlum senin gözünü öldürürüm bak. Öldürürüm bak. Bakma. Bakma. Neyse.
Arkadaşlar bence çok güzel bir ada. Bu arada bu videoyu arabada çekiyorum. Güneş gözümü aldı arkadaşlar. Nasıl güneş? Oyundaki güneş değil. Oha, şu dağlara bak. Şey. Baba az önceki şarkı.
Hayır hayır hayır, açma açma.
Baba abi söyle de devam edeyim ya.
Ya o bok gibi Berat.
Çok güzel bence. Arkadaşlar şelale var. Şu dağların büyüklüğüne bakın. Oğlum gerçek hayatta böyle bir dağ olsa bildiğin Everest Dağı'ndan büyük olurdu. Mağara. Mağara var.
Sus azıcık ya.
Alo. Mağaranın içinde bir şey var. Yok bir şey yok. İşte şu ne lan?
Abo.
Tavşan tavşan.
Allah.
Çok güzel Ecrin. Uydurma.
Dereden çok sular aktı, gelmem bir daha gider.
Lav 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 lav.
O yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor.
Lav.
Memleketin senin gibi istiyor.
Arkadaşlar. Şu denizin büyüklüğüne bakın bildiğiniz Everest Dağı'nı koparıp koysalar bununla şey yapardı.
Bakışlarına kış gelmiş geri bakma gönlüm üşüyor.
Kapışırdı bildiğiniz.
Hiçbir şarkıları yoktu. Sesi böyle şarkılar uymuyor adam. Değil mi?
Bakın. Ada bence çok güzel. Videoyu da kapatıyorum. Hadi bay bay.